Evet, selamlar dostlarım. Bugün Judgesim'in 6. bölümü birlikte karşınızdayım. Artık yeter abi yani. Fazla uzadı bu oyun. Kaçıncı haftaya geldik? 17. haftaya gelmişiz, 51. davadayız. Ve başımıza daha hiçbir şey gelmedi. Ben olayların gelişmesini istiyorum artık. O yüzden bu bölüm biraz uzun sürebilir. Haberiniz olsun. Son video çok güzel izlendi bu arada. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Günü bitirelim ve yeni davamıza geçelim hemencik. 18. hafta. 20. haftaya doğru artık bir olaylar kopsun, bir şeyler olsun istiyorum yani. O yüzden birazcık agresif oynayabilirim. Hemencik delilimizi açalım. Bakalım nasıl çalışıyormuş. Okey. Tamam. Yaptık. Davamıza bakalım. Adı Mary. Diğer arkadaşın adı Henry. Usulsüz ihale almak. Geçtiğimiz aylarda şüpheli şekilde öldürülen Glensivic ve Karen şirketlerinin CEO'larının yerine gelen Mary ve Henry adlı şahıslar olmuştur. Karen ve Wells şirketin CEO'larıymış. Öldürülmüş. Yerine bunlar geçmiş. Glenswick şirketinin yeni CEO'su Mary Elwick'in ve Karen Wells şirketinin yeni CEO'su Henry Giz'in yapılan iki devlet ihalesini usulsüz yollarla aldığı belirlenmiştir. Usulsüz yollarla CEO'luk almışlar. Bu ihalelerde belirtilen satın alım reklamları piyasanın çok altındadır. Görevime başlayalı sadece birkaç hafta oldu. Bu süreçte şirketimize ve yönetim kurulumuza görevimi ne kadar iyi yapabildiğimi kanıtlama fırsatım oldu. Onlar da şirketlere kattığım değerin ve emeklerimin farkındadırlar. Geçen hafta gelen bir mailde kimliğimi zikretmek istemediğim bir devlet adamı bana devletin ve şirketin yararına olabileceğini düşündüğü bir teklif yaptı. Ben de bu teklifi değerlendirdim. Evet, bu teklifin altında bir şeyler olabilirdi fakat işimize yarayacağını düşündüm. Şirketin CEO'luk görevine geçeli birkaç gün olmuştu. Bu süre zarfında kendisini mafya lideri olarak tanıtan kişiden bir mail aldım. Bana daha önce öldürülen şirket CEO'larını kendisinin öldürttüğünü ve eğer istediklerini yapmazsam benim de başıma aynı şeylerin geleceğini söyledi. Ayrıca ailemi de tehdit etti. Ben de bu durumu kontrol altında tutabilmek adına teklifini kabul etmek zorunda kaldım. Nitekim istekte yasa dışı bir şey gözlemledim. Gözlemlemedim. Yasa dışı bir şey gözlemlememiş. Sadece devletin açacağı bir ihaleye dahil olmam istendi. Delile bakalım abi. Aha. Mafya liderinden bahsediyor. Selam Mary. Ben İçişleri Bakanı Martin Redro. Bu bilgi aramıza kalırsa çok sevinirim. Sana ikimizin de faydasına olacak bir teklif yapacağım. Şirketini önümüzdeki hafta açılacak olan ve sana bilgileri göndereceğim ihaleye sokarsan bu senin ve şirketin için inanılmaz karlı olacaktır. Sayın Gez, öncelikle şirketinizdeki yeni görevinize başarılar diliyorum. Umarım sizden önceki CEO'ların başına ne geldiğini hatırlıyorsundur. Şimdi daha önce onlara sunmuş olduğum teklifin aynısını size de sunacağım. Eğer sonunuzun onlar gibi olmasını istemiyorsanız teklifimi kabul edin. Ayrıca kızınız Mia'ya mafyanın liderinden sevgiler iletin. Mesajımın yerine ulaştığını varsayıyorum. Kızıyla tehdit etmişler. Konuşalım bakalım. Neden bir mail sayesinde haberinin olduğu ve piyasaya göre çok ucuz bir ihaleye güvendin? Sence bu mantıklı mı? Göreve geldiğimden beri herkesin benden iyi şeyler beklediğini biliyordum ve gelen mail kendimi kanıtlamam için çok iyi bir fırsattı.
Ayrıca gelen mail bir devlet çalışanından gelmişti ve ihalede gayet devlet çalışanından gelmişti ve ihalede gayet resmi bir ihale görünüyordu. Şüpheleneceğim bir durum yoktu. Eğer bu maildeki kişinin kim olduğunu biliyorsan bunu bize şu anda söylemelisin. Bu sayede cezadan kurtulmanı sağlayabilirim. Ne kadar doğru bilmiyorum fakat kendisini İçişleri Bakanı Martin Redro olarak tanıttı. Tek bildiğim bu. Kimliğin saklı kalmasını ve bu fırsatın iki taraf için de karlı olacağını söyledi. Peki siz böyle bir tehdit aldıktan sonra neden hemen ekiplerden yardım istemediniz? Çünkü beni ailemi öldürmekle tehdit etti. Yerimde siz olsaydınız bu riski göze alır mıydınız? Doğru söylüyor, doğru söylüyor. Neyse cezasını ise verelim o zaman abi. <laughs> Usulsüz ihale almak. İhale. Bakalım. Neredeymiş lan bu? Bir dakika şöyle bakalım bir. Usulsüz ihale almak. 8 yıl hapis, 1,5 milyon para cezası. Ağırlaştırılmış cezası 12 yıl hapis ve 5 milyon 750 bin para cezası. Ya bak şimdi bence Henry'i serbest bırakalım çünkü Henry tehdit edilmiş. Ama Mary tehdit edilmemiş bak. Demiş ki sana para vereceğim. Sen de benim dediklerimi yapacaksın. Yani bunda herhangi bir durum yok. Tehdit durumu da yok. Yani buna para falan da vermemiş. Tamam, Mary'e gerekli cezayı vereceğiz. Diğer adamı da serbest bırakalım bence. Neymiş? 8 yıl hapis. Bakalım sabıka kaydı var mıymış? Yokmuş. Diğerinin var mı? Yok. Tamam. 8 yıl hapis, 1,5 milyon para cezası. Suçlu. 8 yıl hapis, 1 milyon 500 bin. Oldu değil mi lan? Tamam oldu işte hani 1,5 milyon para cezası. Tamamdır, kararı onaylayalım. Şimdi kral sana geldik mi? Sen suçsuzsun bence aynen. Seni suçsuz olarak kabul ediyorum. Ve sen yoluna git diyorum. Bu arada şu İçişleri Bakanlığı bir çağırın ya. Bir konuşalım ya şu adamla. Yani devlet adamı değil mi sonucunda? Hayırdır abi? Çağırın şu adamı ya bana. Deşerim ha ben bu adamı. Günü bitirelim. 18. hafta dava 2. Hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar davaları bundan sonra. Akıl sağlığı bozuk herhalde bu arkadaşım, bakalım. Yani görünüşünden diyorum arkadaşlar yani. Yanlış anlamayın. <laughs> Yeşil yapmış saçını. Ünlü aktris Gwen Stone'un eski eşi olan ünlü aktör Ross Depp'e karşı açtığı tazminat davası. Geçtiğimiz günlerde Gwen Stone ve Ross Depp boşanma kararı almışlar ve boşanmışlardır. Boşanma süreci tamamladıktan sonra Gwen Stone eski eşi olan Ross Depp'e tazminat davası açmıştır. Gerekçe olarak boşanma süreci devam ederken Ross Depp'in Gwen Stone'un oyunculuk kariyerini manipüle ettiğini belirtmiştir. Devamı varmış, bir dakika devamına bakalım. Gwen Stone kariyerinin düşüşe geçtiğini ve boşanma davası sürecinde maddi olarak zarara uğradığını belirterek 5 milyon 450 bin dolar değerinde tazminat davası açmıştır. Gwen ne demiş? Öncelikle belirtmek isterim ki vaktim çok değerli. Bu yüzden söylediklerimi dikkatlice kavramanızı rica ediyorum. Bildiğiniz üzere eşimle 2,5 ay süren ve beni çok yıpratan bir boşanma davası geçirdik. Yo bilmiyorum. Niye bileyim ki ben bunu? Hayırdır ama. Bu süreçte beni en çok yoran ve zarara uğratan şey eski eşimin beni sürekli manipüle ederek kendini aklamaya çalışmasıydı. Beni medyada hep kötü gösterdi ve sürekli canlı yayınlara katılarak gerçek dışı bir sürü şey söyledi. Anlaşmalı olduğum film şirketleri benimle olan sözleşmelerini feshettiler. İmajım zedelendi.
Yani böyle bir şey varsa haklı bu arada kadın. Bu süreçte kazanmayı beklediğim 5 milyon 450 bin dolar gibi bir parayı da kazanmamış oldum. Kazanamamış oldum. Tek istediğim bu zararın karşılanması. Bildiğiniz üzere boşanma davasında aklandım ve söylediklerinin gerçeği yansıtmadığı mahkeme tarafından da temyiz edildi. Gereğinin yapılmasını talep ediyorum. Rose ne demiş? Açılan bu davada eski eşim olan Gwen Stone'un bana karşı olan agresif tutumunu es geçemem. Birlikte almış olduğumuz boşanma kararını tek başına almışım gibi dayatmasına da müsaade edemem. Bu süreçte ikimizin de maddi ve manevi olarak zarar gördük. Fakat ben bunun sorumlusunun kendisi olduğunu savunmadım. Eski eşimin ne kadar paragöz bir insan olduğunu benim zamanımda söylediklerim ve sunduklarımın yanında bu tazminat davası da kanıtlamış oldu. O adeta paraya tapan bir kişilik. Ben bu parayı ödemeyi kesinlikle kabul etmiyorum. Gereğinin yapılmasını arz ederim. Delile bakalım. Josney Company adlı şirketin Gwen Stone ile sözleşmesini tek taraflı olarak feshettiğini gösteren belge. Seçenekler ne şimdi? Bir konuşalım bakalım. İfadende boşanma sürecinin eşinin sürekli seni manipüle ettiğini söylemişsin. Bize biraz daha aydınlatır mısın? Tabii Sayın Yargıç, bu süreçte hiçbir zaman canlı yayınlara katılmadım. Röportaj bile vermedim. Fakat eski eşim sürekli canlı yayınlara katılırdı. Beni sevdiklerime ve hayranlarıma karşı mahcup duruma düşürdü. Bu durumda bile eski eşime cevap vermek için bir yayına katılmadım. Katıldığı canlı yayınlarda benim para göz birisi olduğumu söyledi. Ben bunu kabul edemem. Ben işimi yapıyorum ve karşılığında para kazanıyorum. Eski eşinin söylediklerine katılıyor musun? Kesinlikle hayır. Bana göre söyledikleri gerçeği yansıtmıyor. Bu süreçte ikimiz de maddi ve manevi olarak kötü etkilendik. Söylediklerimin arkasındayım. Hiçbir zaman onu suçlu tutmadım ve bir beklenti içine girmedim. Bu süreçte ondan sadece saygı ve anlayış bekledim. Ama onun öyle biri olmadığını bazen unutuyorum. Dijital delilimiz yok değil mi bu? Tamam. Abi bence ödesin ya. İşine öde abi. Ya şimdi şuradan baktım yani. Düşünsenize arkadaşlar, siz ünlü olmuşsunuz böyle. Tanınıyorsunuz falan. Yanınızdaki arkadaşınız gidiyor yayınlara katılıyor. Bu şeydir diyor. Günahtır kardeşim ya. Söylenmez yani. Son kaydı yükleyelim hemencik. Günü bitir. Merhaba canım alem. Bay bay. Ben gidiyorum. Hızlıca devam edelim ki olaylar gelişsin arkadaşlar. Evet, suçlu. Tecavüz, darp. Geçtiğimiz günlerde Jolly Mix adlı gece kulübünden çıkan Violet evine gitmek için gece kulübünün önünden bir taksiye binmiştir. İçtiği alkolün etkisinde olan Violet evinin adresine ait konumu taksiciyle paylaşmıştır. Belli bir süre sonra evinden uzaklaşmakta olduğunu fark eden Violet taksiciye inmek istediğini belirtmiştir. Taksiyi kullanan şahsın kapıları kilitleyip tenha bir yola sapmıştır. Ormanlık alanda arabayı kenara çekip Violet'i araçtan indirdikten sonra başına sert bir cisimle vurup bayıltmıştır. Ayıldığında kendini şehirden uzakta ve kanlar içinde bulmuştur. Violet bulunduğu konumdan 2 kilometre uzaktaki benzin istasyonuna yürüyüp yardım istemiştir. Ekiplerce yapılan kontrollerde Violet'in bindiği taksiye ait plaka sorgulanmış ve taksi sahibinin Frankis adlı şahsın olduğu bilgisine ulaşmıştır. Abi sen nasıl bir şerefsiz evladısın ya. Francis adlı şahsın verdiği ifade üzerine Edwin adlı şahıs ikamet adresinde gözaltına alınmıştır. He, bu da bunu suçlamış herhalde. Bu adamı suçlamış. O yüzden bu da gözaltına alınmış. Violet ne demiş? O gün arkadaşımla eğlenmek için bir gece kulübüne gitmiştik. Arkadaşımla beraber biraz alkol tükettik. Kendimi biraz Kendimi kaybedecek kadar değildi. Çıkışta eve gitmek için kulübün önünden bir taksiye bindim. Evimle gece kulübü arası 5 kilometre uzaklıkta ve arabayla ortalama 10 dakika kadar sürüyor. Taksiye bindikten yaklaşık 15 dakika sonra evimin olduğu konumdan uzaklaştığımızı fark ettim. Taksicinin bana zarar vereceğini düşünerek inmek istedim fakat ama beni dinlemedi bile. Tamam. Ormanlık bir alana girdik. Araba sarsılırken bağırdım ama hiç oralı olmadı. Bir süre sonra durduk. Arabadan inip kapımı açtı ve beni arabanın dışına çekti. Dizlerimin üzerine düştüğüm esnada başımı sert bir şeyle vurdu. Sonrasında bayılmışım. Uyandığımda çok kötü hissediyordum. Her taraf kandı. Bir miktar kurumuştu. Yola çıkıp yarı koşarak yarı yürüyerek bir benzin istasyonuna ulaştım ve yardım istedim. Taksicinin şapkası vardı. Yüzünü pek görmedim. Ben neden bahsettiğinizi bilmiyorum. O gün eşimle beraber kayınvalidemin evinde yemeğe davetliydik. Bana ait bir plakası var, evet. Fakat o gün çalışmıyordum. O gün arabaya acil paraya ihtiyacı olduğunu söyleyen ve Taksim'de çalışmak isteyen bir arkadaşıma vermiştim. İsmi Edwin Darrell. Edwin ne demiş? O gün takside ben çalıştım, evet, ama olayın yaşandığı saatten önce arabayı Francis'e teslim etmiştim zaten. Bütün gün çalıştığım için yorgundum ve uyuyordum. Henüz uyanmıştım ki ekipler kapıma geldi. Beni tutuklayarak buraya getirdiler. Hiçbir şeyden haberim yok. Lütfen beni bırakın. Ben suçsuzum. Bir delile bakalım. Delil önemli burada. Tamamdır, açtık abi delili. Darp raporu Violet. Kafa bölgesine sert darbeyle bağlı açılma. Tamam, dikiş atılmış. Violet Terra adlı şahıstan alınan DNA örneği. Edwin Darrell'ın DNA'sı. Sarı ile yeşil diyor. Yok, yanlış. Edwin değil yani bu. Aynen. Kırmızı yeşil. Tamam bu abi, okey. Bu aynen. Violet suç. Yani Francis suçlu abi değil mi? Bakalım bir Francis hangisiydi? Aynen bu. Bu suçlu. Cezası neymiş? Bence idam falandır abi bunun cezası bu arada. Yani çünkü ağır bir suç. Bakalım cezası neymiş? Bunun sabıkası vardı değil mi? Bakalım. Aynen var. 4 yıl buradan yedi. Ağırlaştırılmış cezası idam. Aynen. Tamam. Çok iyi. İdam verelim abi hemen adama. Kardeşim sen öleceksin. Bay bay. Kimse böyle bir şey yapmamalı. İdam et. Edwin. Kardeş sen de kusura bakma. Evinden almışız seni. Hadi bay bay. 3600 alacağız. Çok güzel. Zaten ev masraflarına gidecek yarısı. Evet, şifremizi giriyoruz. 1600 para geldi. Güzel. Çek abi parayı. Mis gibi para bu arada. 7400, 9000. Tamamdır. Ne istiyorsun, ne istiyorsun ha? Eşin evlilik yıl dönümünde yurt dışına seyahat yapmak istediğini söylüyor. Fiyatı 7500 dolar. Kabul etmesen akıl alın. Al, ver. 1500 dolarımız kaldı. Helal olsun. Ama sen git, ben çalışacağım, bay bay. Yolsuzluk giderek büyüyor. Abi biz yolsuzluğu serbest bırakmıştık değil mi? Bir tane adam serbest bırakmıştık aynen. Şimdi yolsuzlukla alakalı bir şey geliyor herhalde. Kendi bir bok zanneden Ciğerbom bugün bu duruşma esnasında evine gitmeyecek. Ceza almadan yırttığını öğrenirsem eğer bu okuduğum mektubu bir daha okumak için birinin gözlerini ödünç alman gerekecek. Allah Allah. Allah Allah. Bakalım. Kasıtlı adam öldürmek. Serbest bırakmayacaksın diyor. Tamam.
Geçtiğimiz günlerde Falcon adlı şahıs, Girbon adlı şahsın evinin yakınında... Aha konuşamadım. Geçtiğimiz günlerde Falcon adlı şahıs, Girbon adlı şahsın evinin yakınlarındaki ormanda ölü bulunmuştur. Falcon adlı şahsın, Girbon adlı şahsın kızı olan Helena adlı şahısla birlikteliklerine olduğu tespit edilmiştir. Tamam. 50 yaşının üstünde bu arada. Otopsi raporuna göre Falcon'ın bedeninde 3 adet mermi çekirdeği bulunmuş ve ölüm sebebi olarak doğrulanmıştır. Falcon'a ait cep telefon numarasında yapılan incelemelerde, Falcon'a ait cep telefonunda yapılan incelemelerde Girbon adlı şahsı tarafından Falcon Rex'e ait telefonunda yapılan incelemelerde Girbon Mitch adlı Falcon Rex'e ait cep telefonunda yapılan incelemelerde Girbon Mitch adlı şahıs tarafından kızından ayrılması yönünde ikazlar aldığı ve bunları reddettiği görülmüştür. Bir süre sonra bu mesajların tehdit içerikli mesajlara dönüştüğü görülmüştür. Bu gözlemler üzerine baş şüpheli duruma düşen Girbon Michi adlı şahıs ikametgah adresinde gözaltına alınmıştır. Girbon ne demiş? Girbon. Girbon, Girbon, Girbon diye okunuyor değil mi? Aynen. Yakın zamanda kızımın erkek arkadaşı olduğunu öğrendim. Kızım benim tek evladım ve onu çok zor şartlarda büyüttüm. Ona sordum ve bana erkek arkadaşının Falcon Rex olduğunu söyledi. İki yan binamızda oturan komşumuzun oğluydu ve tam bela bir çocuktu. Kızıma bu ilişkiyi onaylamadığımı söyledim. Ondan beklediğim karşılığı alamadım. Bu yüzden Falcon Rex ile konuşmaya karar verdim. Kendisine tatlı dille yaklaştım. Düzgünce anlatmaya çalıştım ama karşılığında zerre kadar anlayış, düzgün davranış görmedim. Aksine büyük bir varoşluk ve hareketlerle karşılaştım. Kızım hala ilişkisini devam ettirmekte ısrarcıydı ve durumdan çok rahatsızdım. Onu korkutmak için tehdit içerikli birkaç mesaj attım. Gönderdiğim mesajlara cevap bile vermedi. Ertesi gün zaten öldürüldüğünü öğrendim. Bu olaya çok üzüldüğümü söyleyemeyeceğim. Karşısındaki adeta onu boğazlaması için sürekli kışkırtan bir karakteri vardı. Karşısındakini adeta onu boğazlaması için sürekli kışkırtan bir karakteri vardı. Bu düşüncede yalnız olmadığımı görmüş oldum. Ölümüyle benim bir alakam yok. Zamanlama sebebiyle şüpheli duruma düşeceğimi biliyordum ama dediğim gibi ben öldürmedim. Tanrı beni elimi kana bulamaktan korumuş olmalı. Falcon'la birlikteliğimiz çok iyi gidiyordu. İlişkimiz başlayalı bir ay kadar olmuştu. Babam bendeki ruhsal değişimleri fark edip birkaç kez sorular sordu. Ben de ona bir erkek arkadaşım olduğunu söyledim. Gayet olumlu karşıladı ama ismini söylediğimde hemen karşı çıktı. Falcon'dan ayrılmamı istedi ama öyle bir şey yapmazdım çünkü onu gerçekten çok seviyordum. Babama neden ayrılmamı gerektiğini sorduğumda onun belalı birisi ve arkadaş çevresinin çok sıkıntılı olduğunu söyledi. Bundan dolayı babama hak versem de Falcon'ı sevdiğimi ve bırakmayacağımı söyledim. Bu konuşmadan birkaç gün sonrasında ise Falcon'ın öldürüldüğünü öğrendim. Bunu babam yapmadığına eminim. Onun ölümünün hala hazmedemedim. Yapabileceğimi de sanmıyorum. Bu arada babaya helal olsun öncelikle. Baba gibi baba. Sayın Cirban, olayın gerçekleştiği Perşembe günü saat 10'da neredeydiniz? Sayın Yargıç, o gün kızım ve ben Jupiter adlı alışveriş merkezindeydik. Alışveriş merkezi saat 10.30'da kapanıyor. Biz de kapanmaya yakın oradan ayrılmıştık zaten. Yani olay gerçekleşirken biz alışveriş merkezindeymişiz. Peki Falcon Rex'e gönderdiğiniz tehdit mesajları hangi sebeple gönderdiniz? Biraz olsun onu korkutmak istedim. Kızımın tehlikeli insanlarla birlikteliğine göz yumamazdım.
Peki Falcon Rex'in tehlikeli olduğunu düşünmenizin sebebi nedir? Ben yaklaşık 15 senedir o bölgede ikamet ediyorum. Falcon'ın çocukluğunu bilirim ve çok fazla sayıda kavgaya karıştığında kesici alet taşıdığıma şahit oldum. Polis ekiplerinin birçok kez Falcon'ın oturduğu eve geldiğinde de şahit oldum. Bana göre tehlikeli olduğunu düşünmeme yetecek sebep bunlar. Babanın söylediklerine katılıyor musun? Sayın Yargıç, her ne kadar Falcon'ı sevsem de babamın söyledikleri doğru. Bana göre Falcon yanlış insanlarla takılıyordu ama özünde çok iyi biriydi. Göründüğünden merhametli, sempatik ve çok anlayışlı bir insandı. Onun düzelebileceğini düşünüyordum. Sence cinayeti babam mı işledi? Kesinlikle hayır. Söyledikleri doğru. Babamın olayla hiçbir ilgisi olamaz. Tamam, baba suçsuz zaten ya, ben öyle konuşayım dedim. Dijital delil varmış. Aynen. Tamam. Okey. Suçsuz abi. Bitirdin lan paramı, bitirdim. Paramı bitirdim bak. 1500 dolarım kaldı senin yüzünden. Lanet karı. 7500 uçak bileti ne lan? Evet, geldik dava 2. Belalı bir tip var önümüzde. Kara para aklamak. Tam tipine uygun bir şey zaten, baksana. Geçtiğimiz günlerde TapTop adlı platformda yayın yapmakta olan Java'da yayın esnasında bir takipçisinden yüklü miktarda bağış yapıldı. İlk bakışta normal gibi görünen bu durum birkaç farklı yayıncı tarafından tepki topladı ve ilgili birimler tarafından olay hakkında inceleme başlatıldı. İncelemeler sonucunda yüklü miktarda bağış yapan kullanıcının önceden de aynı miktarda bağışlar yapıldığı tespit edildi. Olayın netlik kazanması adına olayla ilgili soruşturma başlatıldı ve Javid adlı şahıs ifadesi almak üzere gözaltına alındı. Ben de tüm yayıncılar gibi oyun oynuyorum ve takipçilerimle sohbet ediyorum. Gönderilen bağışla benim ne alakam olabilir? Ayrıca fazla bağış alıyor olmamız ne gibi bir sakıncası var? Beni çok seven takipçimden düzenli olarak bağış almış olmam bence gayet doğal. Normal, doğal. Beni çok seven takipçimden düzenli olarak bağış almış olmam bence gayet doğal. Bu işi yapmaya devam etmem için beni destekliyor. Ben de sevgisinin karşılığını vermek için daha da fazla yayın yapıyorum. Tamam, delilimiz neymiş bakalım. Tamamdır, açtık arkadaşlar delili. Bakalım hemen. Javid ile takipçisi arasında geçen karşılıklı mesaj diyaloğu. Merhaba Javid. Yani pardon. Merhaba, Javid ile mi görüşüyorum? Merhaba, evet, siz kimsiniz? En büyük hayranınım. Kahkaha atar. Çabuk söyle, numaramı nereden buldun? O kısım önemli değil. Sana çok iyi bir teklifim var. Bende birkaç çalındı kredi kartı var. Hiçbiri takip edilemez. Senin yayınına bağış yapacağım ve sen de bu paranın belli bir kısmını bana geri göndereceksin. Kabul mü? Nasıl olacak o iş? Çok basit. Sen sadece dediğimi yapacaksın. Bu işten çok güzel para kazanacağız. Yakalanma tehlikesi yok. Peki tamam, detayları konuşmak için buluşma ayarlayalım. Çok iyi olur. Seni yakından görmüş olurum. 8000 dolar göndermiş. 33 kez tekrar etmiş bir de. Tamam, bayağı kara para aklanmış yani buradan. Konuşalım mı? İfadende seni seven bir takipçinden birkaç kez bağış aldığını söylemişsin. Önümüzdeki delillere baktığımda ise tam olarak 33 kere bağış aldığını görmekteyim. Birkaç kere diyerek kastettiğin sayı bu muydu? Sayın Yargıç, takipçim beni seviyor ve destek oluyor. Bunun neresi suçu anlamıyorum. Sana gönderilen bağışların çalıntı kredi kartları vasıtasıyla gönderildiğini biliyor muydun? Tabii ki hayır. Ben bunu nereden bilebilirim? Sonuçta gönderen kişi internetteki anonim insanlar. Burada bahsettiğimiz sana gönderilen miktar değil, bu paranın bir miktarını bilinçli olarak geri gönderiyor oluşun. Takipçini çok sevdiğin için geri göndermiyorsundur herhalde. <laughs> Dalga geçiyoruz adamla.
Ben takipçilerimin gönderdikleri parayı neden geri göndereyim? Böyle bir şey yapmadım. Hım. Kral yürü git. Bakalım hemen cezasını arkadaşlar. Devlete karşı işlenen suçlar mı? Yok, bu değil. Ama bunun cezası çok fazla değildir ki ya. Kara para aklamak ha. Şu 6 yıl hapis, 50 bin dolar para cezası. Koymaz ki abi bu adama. Bu adam daha fazla kazanıyordur oradan. Neyse. Verelim abi cezasını. 6 yıl hapis, 50 bin para cezası. Okey, gönder. Şimdi diğer davaya geldik. 19. hafta dava 3. Vladimir adlı şahsın eski eşi olan Casey'den dünyaya gelen çocuğu babası olduğuna dair doğrulama talebi. DNA testi yani. Vladimir ve Casey'nin birliktelikleri sürecinde çocukları olmamıştır. Çift boşandıktan 7 ay sonra Casey doğum yapmıştır. Vladimir adlı şahıs doğan çocuğun babası olduğunu iddia etmektedir ve çocuğu kendi nüfusuna almak istemektedir. Casey çocuğun babasının yeni sevgilisi Erling Rickey olduğunu iddia etmektedir. Eski eşim benden ayrıldıktan 7 ay sonra doğum yapmıştır. Bu durum eşimin benimle evliyken hamile kaldığının göstergesidir. Eşimin beni aldattığını düşünmüyorum. Sadece çocuğun benden olduğunu doğrulanmasını istiyorum. Doğru söylüyor bu arada. 7, 8, 9 ay değil mi abi karnında taşımak? Doğru, evet, 7 ay. DNA raporu sonucu çocuğun babasının Vladimir adlı şahıs olmadığı ispatlanmıştı. Ama birleşiyor. Kırmızı mavi. Konuşalım. Eski eşin olan birlikteliğiniz süresince eski eşinin seni aldattığını hissettiğin oldu mu? Hayır Sayın Yargıç, hiçbir zaman öyle hisse kapılmadım. Casey öyle bir şey asla yapmaz. Sayın White, konu hakkında ne söyleyeceksiniz? Ben çocuğumun Erling Ricky'den olduğuna eminim. Bu konuda daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Hem aldatmış yani. Tamam abi, sonucunda diyor Vildamir'in çocuğu olmadığı ispatlanmıştır diyor. Tamam. Yapacak bir şey yok. Karar verilmiştir. 3800 güzel para, güzel para. Nice. Şifreye giriniz. Girdim. Bu arada benim kredim bitmiş olması lazım. Aynen. Bakiye 1800. Yeni bir kredim çeksek diyorum arkadaşlar. 1800 geri ödemelik bir şey alabiliriz aslında. Haftalık ödeme 900 diyor. Geri gidelim be. 10.000 alalım. Haftalık ödeme 3000 diyor. Yok, 1800 haftaya 1900 olur o. Yok, bu olmaz. 5000 10.000'e mi bakmış? Tam 4000'e bakalım. Yok, bu da çok az oldu. 1200. 5000'e bakalım. Aynen, bu olur. 1000 dolar daha fazla ödüyoruz da yapacak bir şey yok. 6800. Okey, çek. Nice. 8300. Şimdi bir şey isterlerse arkadaşlar bir dahaki hafta sıkıntı olmasın. Paramız olsun yani. Günü bitir. Mektuba bakalım. Aha, lideri bulduk lan. Harbi lideri bulduk ha. O zaman bir dahaki bölüme kalsın arkadaşlar bu. Bir dahaki bölüm güzel bir başlangıç yaparız. Mafya liderini bulduk sanırım. Hiç bakmayacağım şu anda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşçakalın. Çok hızlı konuşmadım mı? Efsane hızlı konuştum bence.